Fecre, tan yerinin ağarma vaktine ve Zilhicce'nin ilk on gününe yemin olsun. Fecr Suresi bir ve iki. Muhterem Müslümanlar, Cenâb-ı Hak, üzerine yemin etmekle bu on gecenin faziletini açıkça ortaya koymaktadır. Peygamber Efendimiz, veda haccındaki o meşhur veda hutbesini irad ederken şöyle buyurmuşlardır. Doğrusu, günlerin içinde en mübarek bugün, ayların içinde en mübarek bu ay, beldelerin içinde en mübarek olanı bu beldedir. Ahmet bin Hanbel, Müsned. Aziz müminler, Zilhicce ayı, kameri aylardan on ikincisi ve haram ayların ikincisidir. İçinde hac ve kurban bayramının da bulunması sebebiyle mübarek ayların en mühimleri arasında yer almaktadır. Dolayısıyla hürmete layık aylardan biridir. Zilhicce ayının sekizinci gününe terviye günü, dokuzuncusuna arefe günü, Kurban Bayramı gününe yani onuncu güne Nahr günü, ondan sonraki üç güne de teşrik günleri denilmiştir. Bu aylarda savaş yapmak yasak olduğu için Eşhuru Hurum diye de adlandırılmıştır. Bu dört ay sırayla şunlardır: Zilkaide, Zilhicce, Muharrem ve Recep. Cumhur'a göre bu dört ayda savaş yasağının hükmü kaldırılmıştır. Değerli kardeşlerim, Zilhicce ayı, içerisinde birçok hikmetli olayları barındıran çok önemli bir aydır. Haccedenler, Zilhicce'nin dokuzunda Arafat'ta ihrama bürünüp adeta mahşeri yaşamaktadırlar. Arafat, Hazreti Adem'den bu yana bütün hüccacın istisnasız ziyaret ettiği Hac Arafat'dır buyurulan, duaların geri çevrilmeyeceği, mekanı mahsus ve zamanı mahsus, özel bir yer ve özel bir zaman bir yerdir. Zilhicce, bu mübarek olayı içerisinde barındıran bir aydır. Peygamberimiz, adeta insanlığa hayat niteliği arz eden, müminler, size iki emanet bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldıkça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. Bu emanetler, Allah'ın kitabı, Kur'an ve onun peygamberinin sünnetidir. Hitabını içeren veda hutbesini, veda haccında yüz yirmi dört bin Müslümanın şahsında bütün insanlığa, yine Zilhicce ayının dokuzunda ve Cuma günü Arafat'ta vermiştir. Muhterem Müslümanlar, Zilhicce ayı, Allah yolunda canların kurban edildiği, Kurban Bayramı'nı da içinde barındırmıştır. Bu kadar mübarek olayların cereyan ettiği bu ayda, biz Muhammed ümmetine ikramlardan nasipdar olmamız için oruç teklif edilmiştir. Bu ay içerisinde ilk dokuz gün tutulacak oruç çok faziletlidir. Gücü ve sağlığı yerinde olanlar, Kurban Bayramı'na kadar Arefe günü dahil olmak üzere oruç tutmaları müstehaptır. Resulullah, Zilhicce ayının fazileti ve ilk günlerinde tutulacak oruç hakkında şöyle buyurmuştur.
Dünya günlerinin en faziletlisi Zilhicce'nin ilk on günüdür. Terğib ve terhip. Zilhicce'nin ilk günlerinde tutulan oruç, bir yıl oruç tutmaya, bir gecesini ihya etmekte kadir. Gecesini ihya etmeye bedeldir. İbn-i Mace, Tirmizi. Zilhicce'nin ilk on günü fazilette bin güne, Arefe günü ise on bin güne eşittir. Beyhaki. Allah indinde Zilhicce'nin ilk on gününde yapılan amellerden daha kıymetlisi yoktur. Bu günlerde tesbihi, tahmidi, tehlili ve tekbiri çok söyleyin. Taberani. Tesbih, Sübhanallah, tahmid, elhamdülillah, tehlil, la ilahe illallah, tekbir, Allahu Ekber demektir. Oruç tutmayı sadece Ramazan ayına mahsus bırakmayıp, böyle önemli günleri fırsat bilip, oruç tutarak, hayır ve hasenatta bulunarak, nafile ve kaza namazları kılarak, Kur'an okuyarak, zikir ve tefekkür ederek, velhasıl ibadetlerimizi artırarak, kendimize ahiret azığı hazırlamalıyız. Not: muhtemelen bir Zilhicce sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi dört yani bu cuma günüdür.